Ne söylemeye çalıştığını anlamıyorum anne. Rupa'ya ne oldu? Söyler misin?
Onu yakalamak için gitmiştim ama ama ben onu yakalayamadım. O elimi tutamadı ve e, kaydı. Onu onu yakalayamadım. Bir anda benim elimden kayıp gitti.
Tanrım, umarım arkadaşım iyidir.
Anirudh bu eve adımını atmaya kalkarsa o zaman bacaklarını kıracağım.
Merhaba Kalindi. Yani babaanne.
Anneciğim, Toprak Bey'i Anirudh Roy Choudhary buraya geldi. Sanırım bu eve kim adımını atarsa o kişinin bacaklarını kıracağına dair vermiş olduğu yemini unuttun. Öyle değil mi toprak sahibi?
Hayır. Kesinlikle unutmadım Rimzim. Onun şartını unutmadım ben. Ben buraya babaanneyle yüz yüze konuşmaya geldim. Yüz yüze.
Git git. Şu an annem kimseyle konuşmayacak.
Babaanne, senin yerine evdeki bütün kararları sanırım kızın almaya başlamış. Rupa'ya ne olduğunu sır olarak saklamanızın sebebi bu mu? Bu yüzden seninle yüz yüze konuşmak istiyorum. Pekala, ben de o zaman Rupa'nın durumunu...
Hayır.
Benim sırrım mırrım yok. Ben bir şey yapmadım. Hiçbir şey bilmiyorsun. Hiçbir şey bilmiyorsun.
Babaanne, durum böyleyse o zaman neden terliyorsun? Acaba kadınların banyosunda hizmetkarın Rupa'yı öldürmüş olabilir mi? Bihari de buna şahit olmuş olabilir mi? Söyler misin babaanne? Babaanne?
Yalan. Yalan söylüyorsun. Bihari'nin kadınların banyosunda ne işi varmış?
Akşam saati kıyafetlerini yıkamak için oraya gitmiş ve o zaman girmiş. Tabii orada ne olduğunu ve ne döndüğünü görmüş babaanne. Hepsini görmüş.
Ben bir şey yapmadım ki. Hizmetçi bir kız kılığında evime girmiş bir sahtekardı o. Evimde sadece kadınlar yaşıyor benim. Sadece, sadece güvenimi kırmadı. Aynı zamanda toplum karşısında saygınlığımızın kırılmasına neden oldu.
Kesinlikle yanlış. O sahtekar Rupa'nın sana yapmış olduğu şey kesinlikle çok ama çok yanlıştı. Ama bu onun da bir insan olduğunu ve senin de o insanı öldürdüğün gerçeğini asla değiştirmiyor babaanne. Sen biliyorsun ki e, bu bir suçtur. Yani katilsin ve katil ya asılır ya da hayatının sonuna kadar hapse mahkum olur. Bu demek oluyor ki Kalindi ya asılacak ya da hayatı boyunca hapse mahkum olacak.
Beni korkutmaya mı geldin?
Hayır babaanne, buraya seni korkutmaya gelmedim. Kendini kurtarmak istiyorsan bir avukata ihtiyacın olacağını söylemek için buraya geldim babaanne.
İşte şu an içinde bulunduğun durum her zaman sana ne yaptığını bildiğimi hatırlatsın ve sen de hep diken üstünde yaşa babaanne. Aa, okuma ya da yazman olmadığını gayet iyi biliyorum. Bu da benim kartım. Babaanne sonuçta komşu komşunun külüne muhtaçtır. E, evime adım dahi atmayacağına yemin ettin biliyorum ama bu bunun için de bir çözüm buldum ben. Her sabah sekiz on arası şehrin en büyük kütüphanesine gidiyorum. O zamanlarda gelip benimle görüşebilirsin. Anlaştık mı? Orada görüşürüz. Şimdilik hoşça kal. Burada bitmemiş bir hesabım var. Gitmeden önce lütfen Bondita'yı buraya getirin. Onunla konuşmak istiyorum. Ona bir şeyler söyleyeceğim, sonra da gideceğim.
Tabii ki hayır. Bondita seninle yüz yüze gelmeyecek dedim.
Hizmetkarın Rupa'yı öldürdüğünü biliyorum. Sen öldürdün.
Peki. Onu içeri alacağım. Bondita, içeri gir. Toprak Bey seninle konuşmak istiyor. Hadi içeri gir.
Babaanne, bir bağları olmadan Anirudh ve Bondita'yı yüz yüze görüştürmenin başımıza kötü şeyler açacağını söylemiştin. Sen bu yanlış demiştin ve verdiğin talimatlar üzerine Bay Anirudh'un evimize girmesine hiç izin vermemiştin. Ama bugün Anirudh'un kızım Bondita'yla yüz yüze görüşmesine izin mi veriyorsun? Ne oldu anne? Aniden nasıl her şey değişti?
Avukat bey, ilk defa olan biteni anlayamıyorum.
Ne?
Mutlu mu olmalıyım, üzgün mü olmalıyım bilmiyorum. Sonunda Rupa'ymış gibi davranman sona erdi. Bu oyunlar bitti ve artık güvendesin. Ama ben aynı zamanda çok üzgünüm. Çünkü babaanne böyle bir duruma düştü. Çok gergin ve yenildi işte. Onu hiç bu şekilde görmemiştim. Ondan gerçeği saklamakla bence hata ediyor gibiyiz Anirudh. Ne dersin?
Bondita. Başka çaremiz kalmadı Bondita. Bak, hepimizin neyle uğraştığını çok iyi biliyorsun. Bunu bir sebebimiz olduğu için yapıyoruz. Bunun için de babaannenin düşünce tarzını, bakış açısını değiştirmemiz gerekiyor. Ve eğitimin ne kadar değerli olduğunu ona göstermemiz gerekiyor. Bunu ancak biz ona gösterebiliriz. Çünkü Bondita ancak o zaman, o zaman sen, Tapur ve Tupur okula devam edebilirsiniz. Bondita, bir kadın olarak babaanne hala geleneklerin kadınlara karşı olduğuna inanıyor. Ve bizim bu düşünce şeklini değiştirmemiz gerekiyor. Bunu biz yapacağız. Bunu sen ve ben yapacağız. Bu değişikliği yapabilmek için de Rupa'nın sırrını ne olursa olsun babaanneye fark ettirmemiz gerekiyor Bondita. Babaannenin nasıl ve ne şekilde değiştiğini sen de göreceksin. Düşünce tarzı kökten değişecek. Tamamen değişecek. Ben değiştireceğim. Anladın mı beni? Ben değiştireceğim Kalindi'nin hayatında. Yeni bir sayfa açacağım. Göreceksin Bondita. Babaanne bir daha kadınları aşağılık olarak görmeyecek. Sadece onların toplumdaki yerinin sağlamlaştığını görecek.
O zaman bunu olabildiğince hızlı yap arkadaşım. Ve ben sana her gün bademli irmik tatlısı yedireceğim, söz veriyorum. Gerçekten.
<laughs> Tamam Bondita. Ama Rupa bir sır.
Kanuna göre sen bir suçlusun ve cinayet işlemenin suçu ya asılmaktır ya da hayatın boyunca hapse mahkum edileceksin.
Anirudh Roy Choudhary. Bu adamdan ölesiye nefret ediyorum. Ama şimdi bu adam sırrımı biliyor. Ve bu sırrı herkesten saklamak adına onun yardımına muhtacım şimdi. Bu toprak beyini, Anirudh Roy Choudhary'yi avukatım yapmak zorundayım.
Hadi gidelim çabuk.
Bunu anlamıyorsun Rimzim. Asıl şimdi bana çok ihtiyacı var.
Dul kalmamı ister misin acaba?
Hı? Aa,
Baksana, Rupa dış kapının dış mandalı ama annemi kandırdı. Ona acı çektirdi, hala bu acıyı atlatamadı. Ve şimdi yeğenine birinin sahte öğretmenlik yaptığını daha öğrenmedi bile. Öğrendiğinde bundan dolayı kalbi kim bilir nasıl kırılacak, öyle değil mi? Bu lambayı kim yaktı şimdi?
Şomik? Sen miydin? Yine haklıydım. En çok çevrendekilerden zarar görüyorsun. Yani bütün bunlar senin oyunundu. Arkamdan bir sürü iş çeviriyorsun. Bir kadının hayatı her zaman ıstıraplıdır. Ama sen, ailemden saydığım kişi bana bunu yaşattı. Sen bekle, gününü göstereceğim sana.
aa hayır.
Hatalarını suratına çarpacağım bir bir.
Dur.
Beni kandırmaya çalıştın.
Baba?
Şomik abi.
Babaanne affet onu ne olur vurma.
Affetmek mi? Seni nasıl affedebilirim? Düşmanım bunu bana yapsaydı tek bir kelime etmezdim ama bunu yapan bizden biri oldu. Boşuna ağlama şimdi. Uğraşma. Ne kadar uğraşırsan uğraş bana yalan söyledin, hem de kendi kanımdan biri. İkiniz de evimden şimdi defolun. Hadi gidin buradan. Yüzünüzü bile görmek istemiyorum. Ve tapur ve tupur sizinle gelmeyecek. Onlar burada benimle kalacaklar. Hemen evimden defolun. Hadi gidin artık.
Anne!
Babaanne, babaanne lütfen onları bu evden kovma. En azından Tapur ve Tupur'u düşün lütfen. Duygularını görmezden gelme. Babasız yaşamanın ne demek olduğunu biliyorum ben ama Tanrı'ya şükürler olsun en azından bir annem var. Onlardan hem annesini hem babasını alırsan mutlu yaşamazlar. Lütfen onları affet babaanne, sana yalvarıyorum.
Lütfen anne. Onların hiç suçu yok. Lütfen onları affet.
Tamam. Kızlarınızla ne kadar zaman geçirmek istiyorsanız geçirin. Onlara ne kadar sevgi göstermek istiyorsanız gösterin. Ama sadece bu akşamlık. Yarın ikiniz de bu evden gideceksiniz. Anlaşıldı mı?
Anne! Anne!
Avukat bey, avukat bey.
Bondita? Ne oldu?
Seninle acilen konuşmam lazım avukat bey.
Tamam, tamam bunu kenara koy ve bana ne olduğunu anlat. Hadi söyle bakalım ne oldu?
Babaanne Şomik amcamın sahte öğretmen olarak bizi kandırdığını söyledi.
Bakar mısınız?
Buyurun.
Anirudh Roy Choudhary içeride mi?
Evet, içeride.
Ve şimdi babaannem amcamı, yengemi evden kovmaya karar verdi. Ne olur buna engel olmamda bana yardım et avukat bey. Babaannenin sırrını bildiğini söylemiştin bana. Onları evden kovmasını söyle lütfen. Belki seni dinler. Bizi dinlemiyor çünkü. Ne yapacağız bilmiyorum.
Sakın merak etme Bondita. Ben bir şeyler yaparım.
Ama avukat bey, babaannem buraya çoktan geldi bile.
Çabuk git ve bir yere saklan Bondita.
Anirudh Roy Choudhary?
<laughs> Babaanne? Gelsene. Sana nasıl yardımcı olabilirim acaba? Aa, sakın merak etme. Kimse bu saatte kütüphaneye gelmez. Sadece sen ve ben varız.
Bütün ailenin yükü benim omzumda biliyorsun. Bakmam gereken bir ailem var. Onları bir başlarına bırakıp hapse giremem. O yüzden ne olursa olsun bu sırrı kimse öğrenmemeli. Aramızda kalmalı.
Sırrın benimle güvende. Dudaklarımı mühürledim. Sakın merak etme ve rahat ol. Ama e, bunu yapmamı istiyorsan o zaman söyleyeceğim üç şartı da kabul et.
Şart mı?
Evet.
Nedir?
İlk şartım şu ki, kurtarmamı istediğin aileye zarar vermek için hiçbir şey yapmayacaksın. Bu demek oluyor ki, Şomik amcayı ve Rimzim yengeyi evinden asla kovmayacaksın.
Evimde olanları sen nasıl biliyorsun?
Babaanne, evinin önündeki camların açık olduğunu hep unutuyorsun sen. Ve evet, bazı şeyler tabii kulağıma geliyor. Sizler de bu kadar yüksek sesle tartışırken tabii ki de evinde neler olup bittiğini duymamak imkansız.
Hmm. Kabul ediyorum.
Güzel. İkinci şartımsa Triloçan amcam için. Bacaklarımızı kıracağına dair vermiş olduğun yemini bütün köylülerin önünde geri aldığını söyleyeceksin.
Bu doğru değil ki. Benim evime girdin zaten. Bacaklarını kırdın mı?
Haklısın babaanne ama söylemedin mi bütün bunları? Triloçan amca için bunu yap.
Toprak beylerinin bir kalbi mi var?
Evet var ama belki sen, sen görmek istemiyorsun.
Benim gördüklerimi sen bile tahmin edemezsin. Neyse. Kabul ediyorum ama şunu unutma. Bu da senin aklına küpe olsun.
Daha üçüncü şartımı sana söylemedim ama sen dinlemeden onu da kabul ediyorsun galiba.
Arkadaşımın üçüncü şartı ne olacak acaba?
Söyle.
Üçüncü ve son şartım benimle birlikte Bondita'yı Roy Chaudhry'i malikanesine göndereceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.